Usta Tamirci kanalından herkese hoş geldiniz. Bugün bomba gibi bir ürün tanıtacağım. Boya BY M1 modelini bütün YouTuber'ların vazgeçilmezi, kablolu da olsa bazı arkadaşlarımız der ki kablosuz olsa daha iyi der ama bu kablolu daha kaliteli, daha net ses veriyor. En ucuz ve en uygun, en kaliteli fiyat performans ürünü. Öncelikle kanala abone olmayı ve videoları arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Burada orijinal kodu var zaten. Barkod kodu. Açıyoruz bunu. Ben daha önceden açtım. Denemesini yaptım. Çok güzel sonuçlar çıkarıyor. Artık kendime ait videoları bununla yapacağım. Böyle kullanma şeyi var. Kullanma kılavuzu var burada. Özellikle pilsiz kullanabilirsiniz. Yaka mikrofon olarak kullanabilirsiniz. Pilsiz özelliği var ama normal kamerada fotoğraf makinesi falan takacaksanız pillik çalışıyor. Telefonda kullanacaksanız pilsiz de çalışabiliyor. O özellik de var. Çok güzel. Güzel bir delik kılıfı var. Görüyorsunuz. Boya yazıyor. Açıyoruz sizlerle birlikte. Ben daha önceden açtım zaten. Kurulumunu falan yaptım. Kablosu bayağı uzun. Görüyorsunuz. İstediğiniz şekilde kemerinize takabilirsiniz. Veya pantolonunuzun köşe kısmına. Burada kamera yazıyor. Fotoğraf makinesine bağlandığınız zaman, onunla kullandığınız zaman bu bölüme ittiriyorsunuz. Buradaki düğmeye. Eğer telefonla alakalı veya küçük fotoğraf makinesiyle alakalı çekimler yapacaksanız alt kısma doğru indiriyorsunuz. Otomatik kendini kapatma özelliği var. Alt kısımda off yazıyor. Bir de smartphone diyor. Küçük telefonlarla alakalı videolar çekeceksiniz. Bu şekilde alt kısma kaydırabilirsiniz. Biz şimdi telefondan bir testini yapacağız. Şimdi kurulumuna tekrardan parçalar var burada. Amfiye falan takacaksanız burada amfi özelliği var. 3.5 mm jack'la bunu burada taktığınız zaman amfi ile alakalı burada takabilirsiniz. İşte düğünlerde, bayramlarda bir yere gidersiniz. O şekilde. Burada da pili var arkadaşlar. Artı eksiği karıştırmayın. Artı olan bu kısım. Burada da küçük ipi var. Pili rahatça içinden çıkarabilmek için artı olan burası, görüyorsunuz arkadaşlar. Şöyle takıyoruz pilimizi. Pilsiz de çalışıyor dediğim gibi. Bunu tekrar şöyle şu şekilde saat yönüne doğru sıkarsınız ve işlem bitiyor. Sonrasında ise süngeri var. Görüyorsunuz, süngeri şu şekilde takıyoruz.
Şöyle yavaş bir şekilde. Zaten küçük bir şey. Bu şekilde yetiyor. Görmüş olduğunuz gibi. Şöyle göstereyim. Güzel bir ürün. Yakanıza takmak için krokodili takıyoruz. Şöyle timsah ağızlı. Onun takması da basit. Sekmanlı tarz yapmışlar bunu. Şöyle bastırdığınız zaman geçiyor zaten. Taktığınız zaman işlem başarılı. Çok sağlam bir malzeme bu. İsterseniz şöyle de takabilirsiniz. Fark etmez. Şöyle de takabilirsiniz. Böyle de takabilirsiniz. İsterseniz şöyle de sıkıştırabilirsiniz yani. Bu şekilde yakanıza takabilirsiniz. Mesela şöyle takabilirsiniz. Çok rahat biçimde. İstediğiniz şekilde. Kablosu da uzun. 5 metre bir kablosu var. Bu da ekstradan. Bu da 20-30 santim çıkıyor. Şimdi bundan bir test yapacağız. Eğer iyi mi kötü mü diye. Şu anda telefonumu Samsung Android telefon. Şu an sesimi buradan alıyorsunuz. Şimdi bunu denemesini yapacağız sizlerle. Takıyorum şimdi. Evet arkadaşlar, şu anda sesimi Boya M1'den alıyorsunuz. Bu şekilde ses geliyor. Çok kaliteli bir ses geliyor. Şu anda sesin nasıl gelip geldiğini bilmiyorum ama normal Samsung'dan daha kaliteli ses geldiğine eminim. Dediğim gibi arkadaşlar, bu videomda Boya BY M1 kablolu mikrofonu inceledik. Ürünle alakalı soru soracaksanız yorumlarda yazabilirsiniz. Bu tür videoların devamı istiyorsanız kanala abone olmayı ve videoları arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Herkese bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.